Oy. Evet.
Tel nasıl yapıyor bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan'ın kuş yerindeyiz. Kuş damındayız yani. Geç burada dam değil lan, bahçede besliyor. Arkadaşlar şimdi benim hasta olan kuşlarım vardı. Bunların boynu dönmüştü değil mi?
Aynen.
Boyunları dönmüştü. Ama Emirhan'a verdim, dedi ben tedavisini yaparım dedi, bakarım dedi. Şimdi size onları göstereceğim. Yani çok güzel olmuşlar. Hatta şu an gözümün önündeler, yani ben de çok beğendim. Şimdi onları gösterelim, sonra Sibirya kurdunu gösterelim, sonra Lucky ile geç teste yok burada. Lucky ile Rambo'yu falan gösterelim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Lan bu ne lan böyle?
Psikopat.
Vallahi mı?
Çıkarır mı?
Yo yo, bize saldırmaz değil mi?
Saldırır.
Tamam çıkarma çıkarma.
Sen şuraya geç. Gel.
Böyle Adana mı bu? Oo, bir şey değil mi? Bu ne lan böyle?
Gel.
Bu bana geliyor. Oğlum ben kırmızı giymişim ya, bana saldırmaz mı?
Ya.
Bak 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 bak. Maşallah. Oğlum bir şey diyeyim mi? Sağlam bir şeymiş lan bu.
Kafası
Bak. <laughs> Çok tatlı lan.
şimdi fekte.
Bunun tüyleri niye yolunmuş böyle?
Fekte fekte.
He, fake ne oluyor?
Tüy döküm. Bak kuyruğu yok.
He, tüy elli mi?
Elle hiçbir şey olmaz.
Yokla saldırır.
Yok.
Vurur.
Elimdeyken hiçbir şey yapmaz.
Bak şunu anam var, anam avradını lan bir garip duruyor. Neyse onu koy içeri. Ben benim kuşu özledim, ona bakacağım. Bak bak bak. Bu niye burada kalıyor özellikle?
Bu mu?
Aynen.
Oraya korsam tavuğu dövedi. Çok psikopat yani ortada baksana.
Çok.
Bak elime şey yapıyor bak.
Vallahi.
Şuraya elimi uzatayım.
Serbest bırakıyorsun değil mi?
Serbest bırakayım da. Küçükler olmaz zaman bırakırım. Gezer tozar. Geri korum.
Vallahi.
Vallahi.
Senin cücüklerin de var o zaman.
Çok. Bunlar yavrumuz.
Bakayım.
Yavrular. 3 tane de dışarıda.
Amanin. Oğlum bunlar ne güzel olmuş lan.
Şu da Akın abi hediye getirmiş.
Şu mu?
He, hediye getirmişler.
Güzel duruyor ama.
Aynen.
Bir şey değil mi? Harbi güzel duruyormuş lan o.
He.
Baksana. Bunun neyi vardı? Kanatları yoktu değil mi?
He, o da çıkıyor. Aa, senin beyaz da kırmızı.
Burada ne var lan?
Civciv.
Ha, bunlar ama köy tavuğu değil mi?
İçinde aa şu Akın abi keli yok mu?
He.
Onun civcivi. 2 tane.
Yumurtasını mı aldın?
Yo, kurt getirmişti, ondan tavuk aldım, onun altından çıktı yumurtaları.
Çok güzeller ya maşallah.
Orada 2 tane Adana var, Hint. Aynen bak.
Burada.
He, dövüş olur. Aynen.
Oğlum sen ne psikopat şerefsizsin.
Ah.
Evet. Kuşlarımız burada arkadaşlar bak.
Bu da beyaz. Bu da yavru kırmızı yaptı.
Kırmızı, beyaz.
Beyazın yanındaki.
Allah şuna bak lan. Oğlum bir şey değil mi? Çok sağlam olmuşlar ha. Vallahi baksana bak ikisi de. Acaba arkadaşlarla mı lan hala?
Tabii.
Biliyorlar mı aynı yerden geldiklerini?
Bilirler canım.
Baksana şunlara ya.
Bak.
Maşallah maşallah maşallah.
Orada göğe avşarımız var.
Bak. Şurada mı?
Seri katil.
Niye lan? Niye seri katil diyorsun?
Taklasını cip atar.
Kolay gelsin abi.
Her gün suluyor musun abi böyle?
Siyah olarak ya.
He. Benim hasta kuşları ziyarete geldim abi.
Senin hasta kuşlar sağlam.
He ya çok çok tatlılar ama ya, şunlara baksana.
Of.
Bu burada mı kalıyor?
Ha onları yeri bura.
Bunun yavruları kalmadı mı lan?
Ha?
Yavruları var mı?
Yok.
Bunu kimle çiftledeceksin?
Ona beyaz yapışkan alıp gelmem lazım.
Bence bir tane bul.
Buraya kele. Arayıp bulamazsak. Sende yoksa varsa getir.
Tabe mi?
Beyaz beyaz o beyaz yapışkan tabi denen o. Çok kırmızı tabi.
E bu da tabe lan bence.
Yok bu beyaz yapışkan.
Oğlum bir şey diyeyim, çok güzel olmuş lan.
Yavrusunu alabilirse iyi kuş.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Varsa bende.
Aa titrek.
Bu mu?
Yok bu. Ama götür. Bu kuyruk.
Titrik mi titrik?
Şu Mustafa abi de vardı.
Ha.
Ha o güya mor yapsın yavrular. Dur dur dur.
Bak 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 bak.
Gel gel gel.
Sen seviyor musun abi?
Ekmek ver abi ayağına yanına.
Sen sadece besleme.
Ona dikkat et kuşlar yesin. Kuşların yavruları var ya, ekmek veririm kuşlara.
Bunlara mı?
Aynen. Bunlara da anaları bunlara kusuyor ya.
Yiyorlar da. Evet.
Ondan şey gibi.
Aha burada var lan yumurtada.
Ha orada iki tane yumurta var, şurada var iki yumurta. En solda.
Diğerlerinde de var lan.
Şortunu bana doğru çeksin hadi.
Maşallah. Aha arkadaşlar burada da yavrular var. Ana bunlar da tumanlı lan.
Şu bırakma seni şu birine paylaştıydım.
Şu hadi canım.
Vallahi video gelsin.
Onun gibi büyük olacak.
Video gelsin diye paylaşmıştım.
Şu tamam bir tane şöyle vardı.
Aynen.
Onun gibi mi olacak? Vay be.
Bizde var ya ondan.
Bir bakalım, onlara da bakalım.
Şuradan orduydu, hasta oldu bu.
Bunun neyi var lan?
Dövmüş, dövüşmüşler. Dayak yemiş ya. Ama psikopat dövmüş bunu.
Psikopat.
Aynen.
Evet. Önceden burası.
Yapacak bir şey yok, adam psikopat. Ya.
Evet arkadaşlar, barut burada, barut.
Burada da
Wow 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 yapıyor bu hep böyle.
ondan ha.
Yok lan bu kısa lan. Onunki var ya maşallah çok büyüktü lan.
Bu tavuk. Bu tavuk olan.
Evet. Ha tavuğu, onun da tavuğu bundan biraz yine büyüktü ama.
Aynen.
Arkadaşlar tavukların hepsi burada.
Şu mavi yumurta.
Bu mu?
He mavi yumurta doğru.
Vay be oğlum sende her cins var ama çok kirlenmiş lan tavuklar. Şu ne güzelmiş lan.
Yok. O tumanın kefesi. Tam tumanın kefesi var. Burada da Hint var. O psikopatın kardeşi bu da.
Çıkarma ama ha.
Elimde durmuyor bak. Dur.
Oğlum sen ne güzel yuva yapmışsın lan.
Aha. Bak.
Diğerlerine bir şey yapar mı?
Yok. Öyle ahlaksızlığı yok. Öyle ahlaksızlığı yapmaz.
E serbest niye bırakmıyorsun bunu?
Bırakırsak dövüşürler.
Kavga ediyorlar. Oğlum şu duruşa bak lan.
Aynen öyle.
Bakın hele aslan aslan. Ey maşallah be.
Şimdi bir tane daha alıp geleceğim civciv.
Maşallah. <laughs> Ama duruşu harbi güzel ha.
Burada da var.
Ferrari gibi duruyor lan.
Bunun tavuğu bak.
Bu mu?
Tavuk aynen. Çiftleşiyor bunlar şimdi burada. Yumurtasını al, yavrusunu al.
Yumurtasını alıyor musun?
Şimdi o tavuk cüzü çıkardı, geri buraya doğurmaya çektim. Burada da var.
Orada ne var?
Aynı Hint.
Bu Hint nasıl oluyor yani, neyi var Hint'in?
Valla dövüş olsun. Süs. Yani nasıl süs?
Ama seni dövüştürme falan yok tabii ki.
Aynen. Duruşu kibar bunun bak. Duruşa bak.
Baksana ya. Üf. Oğlum oğlum lan. <laughs> Bir de çok sert abi kemikleri falan.
Aynen.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak. Oy. Hey.
Tel nasıl yapıyor bak.
Hey.
Gel tamam.
Sakin ol oğlum.
Öyle ağzın yara olur.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Öf şuna bak lan. Senin poponu yerim lan. <laughs> Böyle ne yapıyorsun sen abi? Yani ondan...
Şimdi bunların yaşı küçük, yaşı küçük olmasa ben bunu böyle yapsam böyle kanat çevirir.
He, o işe yarıyor.
Daha ona da alıştırmadım yani yarım yamalak. O da uğraşamıyorum ya ondan. Yoksa
Oğlum hangi biriyle uğraşacağım burada?
işte
Bir ton var yani. Buk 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 buk. İşte bak.
şuraya hemen bıraksam var ya direkt gider orada saldırır. Direkt.
Hiç şey etme, koy içine.
Aynen öyle.
Bu senin börün yanına geçelim.
Aa, burada tavukları var bunun işte. Yavrulatıyor bunları.
Maşallah. Kaç tane tavuk vermişsin lan yanına bunun?
2. Bunun 2 2, bunun 2.
Hayvan torpilliymiş oğlum.
Aha.
Hadi börünün yanına geçelim. Evet arkadaşlar, burada barutumuz var. Barut yaklaşsam bir şey olmaz değil mi lan?
Yok yok bir şey yapmaz.
Barut! Lan ne yapıyorsun lan şerefsiz? Ama bir şey değil mi? Barutta öyle bir koruma güçlüsü var ki yani başka. Senin şu köpeğe hastayım ama. Lan bu bana bir şey yapar mı?
Yok.
Emin misin?
Hemen.
Böyle. Ne yapıyorsun? Lan dur, üstlerimi kirleteceğim. Şşt, dur. Lan dur. <laughs> Şimdi arkadaşlar üzerimi mahvedecek diye yaklaşmıyorum. Tasmasını çözeyim mi?
Çöz. Ama üstüne atlat.
Ne?
Üstüne atlat.
Ne oldu böyle? He? Ne oldu lan? Aslan be şöyle. Evet arkadaşlar, Max geldi. Max ama tüy dökümüne girmiş. Niye böyle oldu bu?
Vallahi uyuz olduydu. İğne vurduk ettik. Şimdi alt tüyler çıkmaya başladı.
Çıkmaya başladı mı?
Aynen. Alt tüyler çıkmaya başladı.
Aa çok iyi o zaman. Ver kamerayı, sen börüyü aç. Biraz onu gezdirelim. Evet arkadaşlar, şimdi börüyü açacağız.
Şşş. Döverim dur. Şşş. Dur. Hey.
Gezdireceğiz.
Dur oğlum dur dur dur.
<laughs> Oğlum seni seviyor ha.
Dur. Tamam dur.
Bak bak bak. <laughs> Max ne yapıyorsun? Bu çakma olanı. Bu orijinal ama. Bu orijinal mi lan?
He, orijinal değil mi? Dur ayağına dur.
Ver. Ver bana ver. Ah.
Biraz kısa tut.
Dur. Evet hemen. Oğlum bu var ya çok çekiştiriyor lan. Emrah yakından yakından çek lan. Şşt, bekle. Bu beklemeyi de bilmiyor ha.
Aynen. Bunda bekleme içgüdüsü yok.
Baksana lan nasıl çekiştiriyor. Böyle. Böyle.
Ölüm menfaati bunda.
Oğlum mal manyak lan. Vallahi manyak.
Aynen öyle.
Bir otur bir bekle lan. Aferin. Aferin. Bunun gövde tasması yok. Oo.
Vardı çıkardım.
Ben bunu var uzaktan tutacağım böyle. Arkadaşlar çok manyak. Vallahi çok manyak. Arkadaşlar çok felaket bir şey. Zor tutuyorum. Yemin ederim zor tutuyorum. Baksana 4 çeker almış basıyor lan. Aa. Dur lan. Seni birazcık dolayayım. Bekle lan.
Kim ölümü? Yürü.
Şöyle dur. Lan bir dur böyle. Arkadaşlar yapamadım. Gelemiyor. Gel. Manyak dikenlere girdi yine benim demedi lan. Her yere işiyor, her yere işiyor. Onun başka köpeklerle kavga etme. Aha bir tane geliyor.
Yok. Gelsin o onun arkadaşı.
Vallahi mı?
Vallahi ona hiçbir şey yapmaz.
Bak bak. Vallahi bir şey diyeyim çok çekiştiriyor. Sen serbest bırakıyor musun bunu?
Yok.
Niye?
Bırakırsam 2-3 gün gelmiyor geri. O zaman da tutuyorlar.
Vermiyorlar mı?
Yo bir kere tuttular aldım geri.
Abi çok felaket ya, bu beslenilmez ha. Ben sana şey diyeyim, senin beslediğin yerden başka beslenilmez bu lan. Ayağına dolandı, dur ayağına dolandı. Lan oğlum bir dur lan. Böyle. Şuna bir dur desene lan.
Şşt. Böyle. Döverim ha. Şşt. Lan.
Dur.
Şşt.
Haladı da çok şey. Bekle. Dur. Böyle. Şuna şöyle şey. Hep dolan. Şşt, git lan.
Gel. Anasını satayım, nasıl bir yere düştük lan? Vallahi. <laughs> Koştursak hızlı koşar mı acaba? Bana geç.
Ben aşağı gideyim, sen koş gel.
Sağa doğru koş oğlum. Sen de koş.
İlaç arabasına saldırır ha bakın şimdi.
Yok lan.
Valla. Kimin?
Abi.
Hır tut. Tut. Hır tut. Tut.
Bari para koş bize. Hadi koş sen de bize birlikte koş. Koş koş koş. <laughs> Aa, vallahi çok felaket gidiyor. Vallahi felaket gidiyor. Hadi gel. Yerine koyalım bunu. Ben bunu yanında gezdiremem ama böyle yakın tutarak. Gel. Gel. Aslında var ya, ben bunu 2 gün önce Antep'te bunun tozunu attırayım biraz. Yanında kalsa bir şey yapar mı bana?
Ha?
Yanında kalsa bir şey yapar mı?
Senin balkonda durmaz. Hay damda durmaz.
Niye lan, kafeste durur oğlum?
Yok. O sen bunu kafese koy. O kafesi parçalayıp çıkar.
Yok o kadar değil.
Bu mu? Biz bunu niye dışarı koyduk biliyor musun?
Ha.
İçeride ağaca bile kökünden mahvetmiş. Dayı!
Dur. Gel. Gel.
Burada yer bura. Çok sinek vardı.
Evet arkadaşlar. Abim sinek ilacını buraya koymamızı istedi. Dayı durdurduk ama nasıl durdurdum? Börüyü görünce durması lazım.
Nereye gidiyor? Aynen.
Yoksa kurşun 2,5 milyon. Ah.
Bizim barut da.
Ay yoruldum. Vallahi yoruldum. Keriman da keyfini yaptı ama o saldırıyor abi, bitti bile. Bana nasıl korktu lan.
<laughs>
Aa. Oğlum dalağımı şişirdi lan bu. Gel böyle gel. Gel.
Yerine geç sen.
Gel sen bağla, bunun usulünü ben bilmiyorum. Ver.
Börü. Gel. Şşt, döverim bak gel.
Evet arkadaşlar, direksiyonu teslim ettik Emirhan'a.
Gel.
Sürdük, bu kadar yeterlidir. Öf. Çok yordu lan, şuna baksana, kendisi de yoruldu ama. Evet, görev tamam.
Aynen öyle.
Ben şimdi gidip Lucky falan çekeceğim.
Aynen.
Allah'a emanet ol.
Sen de.
Seni seviyorum. Kuşlarıma iyi bak, tamam mı?
Oo, sen nereye baktın belli yana.
Vallahi benden iyi bakıyorsun, evet doğru. Ama daha da iyi bak, tamam mı?
Abi şuraya.
Ultra lüks iyisi bak. Sen geleceksin mi ona?
Güzel. Yok ya, beni parçalar o.
E tamam o zaman.
Şu gördün, o küçük yok mu?
He.
Ama onun emmileri mi öyle yok. Ha öyle şöyle şu emmisi mi ne?
He.
O bırakmıyor mu? Bunlar da ondan çıkmış.
Bunlar mı?
He.
Bunlar ama büyük olacak ha, belli.
Aynen. Daha yaşları küçük bunların.
He. Neyse ben kaçtım Emirhan.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Seviyorum seni, goodbye. Evet şimdi girelim içeri. İmam! Bak gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Yok bir şey yok. Neye bakıyorsun?
Haber bekliyorum.
Evet abim de burada boya yapıyor.
Eyvallah, görüşmek üzere abi.
Hem boya yapıyor hem telefonla görüşüyor. Kolay gelsin şişman usta.
Eyvallah kral.
<laughs> Boya Vallahi yine bedavaya getirdim ben işte ya.
Nasıl sinek ilacını da getirdik ha valla.
Yine yolundasın.
Ha bak her yer sinek doluydu.
Hemen ölmez ki onlarla.
Ama işte keşke içeri girseydi aynen.
Adam böyle şey yapacaktın. Arabayı içeri koyacaktın. Söyleseydin girer daha.
Neyse ya adam yormayalım kral. Biz insanları düşünüyoruz, anladın mı?
Evet insanlar ama seni düşünmüyor.
Olsun, biz insanlara düşünelim de. Onlar bizi düşünmese de olur.
Yani olur. Kolay gelsin.
Nasıl olmuş?
Vallahi çok güzel olmuş.
Eyvallah çavuş.
Beğendim ben. Çok hoştur, güzeldir.
Bitince daha güzel olacak bence.
Beğendin mi İmam?
Beğendim tabii ya.
Şeref.
Usta eli değiyor, mecbur beğenecek.
Koskoca Akın Kırgız ustamız yapıyor.
He lan.
Evet.
Daha ne yapalım?
Ben bir dahaki yanına gidiyorum.
Tamam kral, selam söyle.
Aleykümselam. Arkadaşlar. Burada tamam sakin ol tatlım. Niye öyle kızıyorsun? Burada yavru civcivlerimiz var. Görüyorsunuz. Hepsi birbirinden güzel. Şu an çıkartamam. Daha yeni girdiler içeri. O yüzden hiç rahatsız etmeyelim. Haydi. Şimdi köpüşlerin yanına geçiyoruz. Bugün böyle günlük bir vlog tarzı gibi bir şey oldu. Yani atayım dedim, çekeyim size burada son durumu. Abim uzun zamandır çekmiyor köpekleri falan. Sizlere bir çekeyim dedim. Evet. Psikopat Lucky. Lucky psikopat. Psikopat, psikopat, psikopat.
<laughs> Bakın atlamasın diye abimin yaptığı tekneye bakın. Şöyle şurayı kapatmış da. Ulan bu buradan da atlar anasını satayım. Buranın üstü açık. Değil mi Lucky? Sen her yerden atlarsın, her yerin anasını da bellersin. Bak hele tahtayı yerinden oynatmış. O kadar ki psikopat. O kadar ki manyak. Rita. Ne yapıyorsun Lucky'nin ikizi? Rambo. Ne yapıyorsun Rambo? Lan sen var ya, seni ben yerim ha, seni ben yerim ha, seni ben yerim. Lucky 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 Lucky, yala yala yala. Oh yala. Yala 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 yarasın. Isırıyordu lan. Şakaya da gelmiyor ha. Ulan Lucky. Lan oğlum biraz bekle lan. Biraz sakin ol lan. Lucky Lucky Lucky. Lan düşüyor sandım ha. Lucky. Abim öyle bir şey yapmış da oğlum bu fayda eder mi lan?
Bir defa kafasına versin bize yapma.
Lucky. İşler mi oğlum Lucky?
Yani sen de haklısın, işlemez.
İşlemez. Şu çekirdekten yetişme bile büyüyor lan. O da şey yapıyor. Rambo'ya bak hele şişko ama şişko.
Mustafa ırkçı ya.
Yala yala. Valla sen hiç yalamaya da benzemiyorsun ha. Dibin gidiyor yani ısırmak için. Şuna bak hele. Şişko Lucky. O kıskanıyor onu. Yani kimseyle muhatap olma diyor. Benle muhatap ol diyor.
Sevgilisi mi?
He. Arkadaşlar abim şöyle bir şey yapmış. Tavukları artık içeri koymuyor. Bu 2 gündür koymuyor. Çünkü tavukların üzerinde bit vardı. İçeride var ya binlerce milyonlarca bit vardı. Hepsini ilaçladı. 2 gün dışarıdalar. Burada suları var. Bakın şurada güzel bir sistem yapmış abim orada. Yani hem suları var hem yemleri var. Yediğimde zaten dışarıda çıkıyorlar. E daha ne olsun oğlum? Yani daha ne istiyorsunuz kurbanlar?
Benden iyi bakıyorlar oğlum ya.
He valla senden iyi bakıyorlar. Benden de iyi bakıyorlar valla hayvanlara.
Vallahi bize böyle bakmıyorlar.
Yok canım, nerede bakacaklar?
Bizim kaderimiz kötü Mustafa, boş ver.
He canım he. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Vallahi Lucky ile Rita'yı falan çıkartacaktık. Abimin şu an işi var. Boya işimiz de var. Bakın burayı da boyadı. Şurayı bir göstersene. Oğlum harbiden çok güzel oldu lan. Yemin ederim ha. Efsane olmuş. Neyse. Kendi onun kanalında izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.